Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte su böreği hazırlıyoruz. Tam olarak 4 tepsi su böreği yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ben bolca yumurtalarımı kırıp hazırladım. 26 adet büyük boy yumurta kullanıyorum. 4 büyük tepsi su böreği için. Yumurtaları geniş bir kabın içine aldıktan sonra 2 yemek kaşığı tuz ekliyorum. Çırpma teli ile güzelce karışıncaya kadar çırpıyorum. Malzememiz çok olduğu için yoğurması da uğraştırıyor. Arzu ederseniz hamur yoğurma aparatınız var ise onda da karıştırabilirsiniz bir miktar. Yumurtalar tamamen karışıncaya kadar çırpıcı yardımı ile karıştırdım. Şimdi üzerine 1,5 su bardağı süt ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Yapıp dondurucunuza koyup istediğiniz zaman pişirebileceğiniz miktarda 4 tepsi su böreği hazırlıyoruz. Yumurta, süt ve tuz karıştıktan sonra artık ununu ilave ederek hamuru hazırlama işlemine geçiyorum. Yavaş yavaş un ekleyerek artık hamuru hazırlıyorum. Toplamda 18-19 su bardağı un kullandım. İlk etapta unun yarısını ekliyorum. Unun yarısını ilave ettikten sonra bakın biraz karıştırıyorum. Büyük bir kap seçmenizi öneririm, rahat yoğurabilmek için. Unun yarısını ekleyip karıştırdıktan sonra geride kalan unu tezgaha koyuyorum. Orta kısmını açıyorum. Yumurtalı karışımı buraya koyup tezgahta yoğurma işlemine geçiyorum. Söylediğim gibi 18-19 su bardağı un kullandım. Yumuşak bir hamur hazırlıyoruz. Elimize de yapışmaması gerekiyor. Bu şekilde yoğurduğumuzda bizim işimiz daha kolay olacak. Tezgahımızda rahatlıkla yoğuracağız. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuç alırız. Bakın bayağı büyük bir hamurumuz oluyor. Hamurumuzu yoğurmak da biraz zaman alıyor. Hamur artık toparlandı. Bakın görüyorsunuz.
Tezgahta yoğururken de eğer ki gerekiyor ise tekrar bir miktar un ekleyebilirsiniz. Bunu da söylemek istiyorum. Hamurumuzu görüyorsunuz. Çok güzel bir hamur oldu. Nefis bir su böreği hamuru. Tamamen toparlayıp özleşinceye kadar yoğuralım ki böreklerimiz açarken de bizi zorlamasın. Güzel bir su böreği hazırlayalım. Şimdi hamuru hazırladıktan sonra tepsiye koyuyorum. Üzerini örtüyorum ve bu şekilde bir saat dinlendiriyorum. Hava almaması önemli, lütfen poşet içine geçirelim. Hava almadan güzelce hamurumuz dinlensin. Hamur bir saat dinlendikten sonra artık bezelere böleceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel dinlendi. Şimdi tezgaha yapışmaması için un serpiyorum. Hamuru tezgaha çıkartıyorum. Kenarlarını toparlıyorum ve hamuru dörde böleceğiz. Hamuru dörde böldükten sonra bir tanesinden bezeleri hazırlama işlemine geçiyorum. 12 adet beze hazırlıyorum. Her bir parçadan 12 beze yapacağız. İlk parçadan 12 adet bezeyi hazırlayıp yuvarlıyorum. Yuvarladıktan sonra un serpmiş olduğum tepsiye koyuyorum ve tepsiyi de tekrar poşet içine geçiriyorum. Her bir dörtlüyü bu şekilde ayrı ayrı hazırlıyorum. Bütün bezeleri hazırladıktan sonra iç harcını hazırlıyorum. 800 gram köy peyniri kullanıyorum. Çatal yardımı ile eziyorum. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ben peynirini karışık olarak kullanıyorum ve bol peynirli olarak hazırladım. Bu miktar sizin zevkinize göre değişebilir. Az peynirli hazırlayabilirsiniz. Kıymalı olarak yapabilirsiniz. Köy peynirini ezdikten sonra üzerine 500 gram lor peynirini ilave ediyorum. 2 su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Ve ince doğramış olduğum bir demet maydanozunu ilave ediyorum. Yoğurarak karıştırıyorum.
Peyniri de çok güzel bir şekilde karıştı. Peyniri de kenara alıyorum. Peynirimiz hazır. Yağlamak için olan yağını hazırlıyorum. Toplamda 600 gram tereyağı, 2 su bardağı sıvı yağ kullandım. 4 tepsi su böreği için. Tereyağı eridiğinde lütfen üzerinde oluşan köpüklerini almayı ihmal etmeyelim. Baklava yaparken de aynı işlemi yapıyoruz. Su böreğinde de aynı şekilde üzerinde oluşan köpükleri alalım. Köpüklerini aldıktan sonra da sıvı yağını ekleyelim. Söylediğim gibi 4 tepsi su böreği için 600 gram tereyağı ve 2 su bardağı sıvı yağ kullanıyoruz. Sırf tereyağı ile hazırlamıyoruz. Karışık kullanıyoruz ve karıştırıyoruz. Yağımızı hazırladıktan sonra 2 çorba kasesi unu büyük bir kasenin içine koyuyorum ve bir kase de nişasta ekliyorum. Karıştırıyorum. Açmak için bunu kullanıyoruz. Gerekirse tekrar karıştırarak hazırlayıp ilave edebilirsiniz. Şimdi ilk hazırlamış olduğum bezelerden başlıyorum. Tezgaha bir miktar un serpiyorum. Üçerli grup olarak açmak istiyorum. Tezgaha bir tanesini koyuyorum. Üzerine bastırarak inceltiyorum. Merdane ile bir miktar açıyorum. Tatlı tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra kenara alıp diğerlerini de açıyorum. 3 taneyi açtıktan sonra aralarına hazırlamış olduğum nişastalı unlu karışımdan bolca koyuyorum ve üst üste yerleştiriyorum. Bu şekilde üçünü birlikte açıp hazırlayacağız. Üçünü birlikte açıp hazırlayacağız ve bizim için hem pratik hem vakit kaybı olmayacak kolay bir şekilde hazırlayacağız su böreklerimizi. Üçerli grup olacak şekilde ilk hazırlamış olduğum 12 adet bezeyi hazırlıyorum ve üçlü hazırladığımı da kenara alıp mutlaka üzerine bir poşet geçiriyorum. Gruplarımızı bu şekilde hazırladım gördüğünüz gibi 4 tane üçerli grubu. Şimdi üçerli olarak birlikte açma işlemine geçiyorum.
Mutlaka hava almaması için poşet içine geçirmeyi ihmal etmeyelim. Şimdi üzerine hafif bastırdıktan sonra açma işlemine geçiyorum. Gerekirse tekrar nişasta ve unlu karışımdan ilave edebilirsiniz. Merdane ile büyüterek açıyorum. Biraz açtıktan sonra alt üst yapabilirsiniz. Eşit açabilmek için, büyümesi için. Alt üst yaparak merdane ile açıyorum. Biraz açtıktan sonra da bakın açıp kontrol ediyorum yapışan kısmı var mı diye. Eğer hafif yapışmalar oluyor ise tekrar nişastalı unlu karışımdan serpelim lütfen. Ve açma işlemine devam edelim. Merdane ile açtıktan sonra artık oklava ile açma işlemine geçiyorum. Kesinlikle yapışma olmadı. Artık oklavaya sararak açıyorum. İkinciyi üzerine sarıyorum. Bakın hafif yapışma oluyor. Buralara hemen nişastalı unlu karışımdan serpelim. Açalım. Bu şekilde üçünü birlikte açarak tamamlayalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde açılarak hazırlanıyor. Size göstermek için ben yavaş yavaş açarak gösteriyorum. Pratik bir şekilde hızlı hızlı açtığınızda da çok kolay olacaktır. Bütün yufkaları bu şekilde açıp hazırlayalım. Daha sonra da kenara alalım. Su böreğini hazırlarken çok ince açmıyoruz. Buna dikkat edelim. Yaklaşık 30 santim çapında açmamız yeterli gelecektir. Eğer çok ince açar isek haşlarken yırtılacaktır. Buna da dikkat edelim lütfen. Şimdi artık açmış olduğum su böreği yufkalarını temiz örtü üzerine alıyorum.
Gördüğünüz gibi temiz örtü üzerine aldıktan sonra da üzerini kurumaması için örtüyorum ve pişirme işlemine geçiyorum. İlk tepsilik yufkaları hazırladım. Büyük boy yuvarlak tepsi kullanıyorum. Bütün tepsileri büyük boy kullanıyorum. Yuvarlak kullanabilirsiniz, dikdörtgen büyük boy tepsileri kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yağlı kağıt yerleştiriyorum ve yağlı kağıdın üzerine hafif yağ sürüyorum. Hazırlamış olduğum yağdan. Tepsinin içini bu şekilde hazırladıktan sonra tabanına pişirmeden ilk yufkasını yerleştiriyorum. Bakın, taban yufkasını pişirmiyoruz. Bu şekilde kuru olarak yerleştiriyoruz. Tepsinin boyutuna gelmeyen kısımlarını çekiştirerek yerleştirdim. Tabanımız hazır. Şimdi üzerine tekrar bir miktar tereyağı sürüyorum. Büyük bir tencereye su koyup kaynamasını sağlıyorum. Su kaynadıktan sonra da tuzunu ekliyorum. 3-4 litre tuza 3-4 litre sıcak suya 2 yemek kaşığı tuz ekledim. Her tepsi için ayrı ayrı hazırlıyorum. Su kaynadığında hemen yufkalardan bir tanesini suya bırakıyorum ve haşlama işlemine geçiyorum. Her tarafının ıslanmasını sağlıyorum kevgir yardımıyla. Küçük dokunuşlar yaparak ilk yufkayı pişiriyorum. Bakın kaynamaya başladı ve hemen büyüyor ve kendini bırakıyor. 1-2 dakikayı geçirmeyelim lütfen. Çok uzun süre pişirmemize zaten gerek yok. Bu şekilde kendini bıraktığında pişmiş oluyor. Kevgir yardımı ile sıcak suyun içinden alıyorum. Suyunu süzdürüp soğuk su dolu bir kabın içine çıkartıyorum. Hemen soğuk suyun içinde şöyle bir karıştırıp soğuklatıyorum ve suyun içinden çıkarıp fazla suyunu süzdürüyorum. Fazla suyunu bu şekilde sıktıktan sonra kuru yufkanın üzerine yerleştiriyorum.
Tepsiye yerleştirdikten sonra üzerini yağlıyorum. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Suyun içine bırakıyorum ve küçük dokunuşlar yaparak her tarafın ıslanmasını sağlıyorum. Hamur genişlediğinde suyun içinden bakın kevgir yardımıyla alıyorum. Çok çabucak pişiyor. Kevgir yardımıyla suyun içinden alıyorum. Soğuk suyun içine bırakıyorum, soğuklatıyorum. Bu su ısındığında hemen değiştirelim lütfen. Tekrar soğuk su koyalım. Sıcak suyun içine çıkartmayalım. Bu da önemli bir nokta, yoksa yapışacaktır. Fazla suyunu akıtıp tekrar tepsiye koyuyorum. Bu şekilde 6 adet yufkayı üst üste haşlayıp suyunu süzdürüp tereyağı ile yağlayarak hazırlıyorum. Yarısı oluncaya kadar devam ediyorum. 6 adet yufkayı yağlayarak üst üste koyduktan sonra artık iç harcını koyuyorum. Börekleri peynirli olarak hazırlıyorum. Daha önce de söylediğim gibi kıymalı veya ıspanaklı yapabilirsiniz. O şekilde de çok güzel olacaktır. En lezzetlisi peynirli ve kıymalı olanı. Peynirini üzerine koyduktan sonra geride kalan 6 yufkayı da pişirip soğuklatıp tepsiye yerleştiriyorum. Dikkat etmemiz gereken güzel pişirmek ve her katını yağlamak. Sonuncu yufkayı da üzerine yerleştiriyorum. Yırtılmadan çok güzel bir şekilde pişiyor, haşlanıyor. Bütün püf noktaları ile sizler ile paylaştım. Püf noktalarına dikkat ederseniz çok güzel su böreğiniz olacaktır. Bu şekilde 4 tepsiyi de hazırlıyorum.
En üstüne sonuncuyu koyduktan sonra da tereyağını mutlaka sürelim. Bu da önemli bir detay. Dondurucudan çıkarttığımızda hiç bekletmeden fırına verebiliriz veya donunun çözülmesi için bir saat bekletip de fırına verebiliriz. Her iki şekilde de kolaylıkla pişecektir. Evet, su böreğimizin ilk tepsisini hazırladım. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, 4 tepsi su böreğini hazırladım. Tek seferde 4 tepsilik hamuru yoğurup hepsini açıp haşlayarak su böreklerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi fırın tepsisine koyabilirsiniz. Hepsi aynı ölçüde tam denk geliyor. Bu şekilde hazırladıktan sonra birkaç kat streçlemenizi öneririm. Dolap kokusu çıkmaması için daha sizin için kolaylık olacaktır. Streç ile her tarafını kaplayıp dondurucumuza kaldıralım. Bakın harika görünüyor böreklerimiz. 3-4 kat mutlaka streçleyelim lütfen. Dolap kokusu çıkmasın, böreklerimizin tadı bozulmasın. Yağlı kağıt koymamızdaki amaç da daha bizim için kolaylık olacak pişirirken. Bu şekilde hazırlayıp dondurucularımıza koyalım. Sizler de göreceksiniz, çok pratik, çok kolaylık olacak. Daha sonra ani misafiriniz geldiğinizde yapabileceğiniz bir ölçüde harika su börekleri. Şimdi sizler için bir tepsiyi de pişirip göstermek istiyorum. Bunların hepsini dolaba kaldırmadan bir tanesini sizler için pişiriyorum. Evet, bir tepsi böreği fırında pişirdim. 200 derece alt üst ayar fırında ve fırının en alt rafında pişiriyorum. Çok güzel kızararak pişti gördüğünüz gibi. Fırından çıktığında üzerine hafif su serpiyorum. Bu da üzerinin bu kısmının biraz yumuşamasını sağlıyor. Çünkü çok çıtır oluyor tereyağlı olduğu için. Üzerine bir miktar suyunu serptikten sonra aynı boyutta bir tepsiyi üzerine kapatıyorum. Bu şekilde ılımasını bekliyorum. Bakın tepsi ılık kıvama gelinceye kadar bekliyorum ve ılık kıvama geldikten sonra gördüğünüz gibi ters çeviriyorum. Ters çevirdiğimizde altındaki yağlı kağıdını çıkartıyorum. Bu şekilde hazırladığınızda çok pratik oluyor. Tepsiye yapışma derdi olmuyor. Zaten yağlı bir börek olduğu için yapışmıyor fakat bu da bizim için bir kolaylık oluyor. Gördüğünüz gibi ters çevirdim. Nar gibi kızardı.
Arzu ettiğiniz boyutta kesip dilimleyebilirsiniz. Kesmek için biraz dinlenmesini tavsiye ederim. Bir 25-30 dakika dinlendirirseniz çok güzel sonuç alırsınız. Ben dilimledim daha önceden ve iç kıvamında sizler ile paylaşmak istiyorum. Çok güzel bir şekilde pişti ve tamamen soğudu böreklerim. Son kalan böreklerim olduğu için bunları hemen size göstermek istedim, görmenizi istedim. Sizler için de pratik ve kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir tarif. Tabii ki zamanınızı alıyor fakat daha sonra hayatınızı kolaylaştırıyor. Şöyle bölüyorum bakın. İçinin katları tel tel tereyağlı nefis su böreğimiz hazır. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.